Merhabalar Çorlu Fuarı'ndan. Şimdi biz fuardaydık. Bir müşterimiz geldi. Dedi ki böyle böyle bizi hatırladınız mı? Tabii ki hatırladık. Yeşil bir fıstık yeşili karavanımız vardı. Videonun sonunda size bunu ekleyebiliriz. Kendisinin görüşlerini istedik. Sonra baktık, dedik ki çok güzel anlatıyorsunuz. Bunu bir videoya alalım dedik.
Evet, geçen sene Elektro Zirve ile bir çalışmamız oldu. Kendilerine bir hayırlı işler, kolay gelsin demek istedik. Memnuniyetimizi belirtmek istedik. Uğrayıp bir selam verdik kendilerine. Herkese tavsiye ediyorum. Buyursunlar, gelsinler.
Sözünü kestim, şey dikkatimi çekti. Dediniz ya geliyorlar biz bir şey kullanmadan elektriğimiz bitiyor ama siz televizyon kullanıyorsunuz, buzdolabı kullanıyorsunuz ama niye bitmiyor diye sordular.
Evet. Evet.
Ona çok takıldım.
Evet. Şu an kamp yerlerinde mesela kamp yaptığımız zaman diğer arkadaşlar da gelip çok merak ettiler. Acaba dışarıdan elektrik mi alıyorsunuz yoksa kendi sisteminiz nasıldı diye çok merak edenler oldu. Ve biz de Elektro Zirve ile çalışma yaptığımız için herkese bu şekilde öneride bulunduk. Herkese tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi izlemeye devam edin.